Sıkıntı yok. Oo! Sana bir şey söyleyeyim mi? Burası kıyamet gibi. Gel. Çok eğleneceğiz, gel.
Geldim geldim.
Ulan bir eve beş kişi indi yemin ederim. Orada var ya. Çatışma çıkacak.
Çok sonradan indim ben.
Çatışma hiçbir şey yok. Yani güzel bir silah ver de çatışmaya gerek hadi. Emre indiğin o tarafta adam vardı bu arada.
Ses aldım.
Gelen var bana. Hangarımda adam var. Yan hangarımda adam var.
Tamam.
Oha bu ne altı x bolluğu lan. Sana mı sıkıyorlar?
Yok sana gelen.
Şu büyük evin çatısına çıkılıyormuş biliyor musun?
Ee, neydi onun ismi?
Emre ileri oynadım ben.
Geldim.
Solumuzdaki evde adam var şurada.
İşaretime bakın.
Tamam içeriden gelen dikkat et. Adam indi.
Adam görüşüm yok. La gitme sen hemen. Neyse oyna.
Üst katta.
Tamam oyna. Çok iyisin. altı x var bunda, gel al.
Yan tarafta adam var.
altı x var, gel bundan al.
Can basayım alacağım.
Önümüzdeki hangarda. Ah lan. Adamın elinde balta varmış sadece.
Aldın mı onu?
Aldım. Abi susturucuyu çıkart, psikolojim bozuldu.
Sargıdayım.
Tamam. Yakında adam var. Yakındaki adama doğru oynayacağım.
Şurada.
Ah lan, içeri girdiler.
İçeride alt katta. Kanka dışarıda şey var.
Okey.
Çık şuradan. Ha, buradan çıkıyormuş.
Beni gördü bu arada.
Aldım onu.
Çok iyisin.
Kilimi çekti vicdansız. Arkada bir adet supportumuz var.
Bak.
Sattı. Nerede acaba? Üstte mi altta mı? Bu ses dışarıda ses herhalde.
Görmüyorum ben.
Aa, ikinci kat. Kanka alt kat döndü adam var. Üst katımız var. Oo, sağ taraf var. Sağa oynama, camdan bakıyor. Aldım onu.
Gördüm.
Çok iyi. Ha, botmuş lan.
Üstteki adam. Gel üstteki adam.
Aa, üst adam var hala.
Evet.
Bir dakika. Geldim. Oyna. Aa, siz siz bitsin öyle. Ha, neyse. Sol adam girdi.
Diğer taraf.
Oyna kanka, arkandayım. Oyna. Ananı avradını. Canı yok bu arada. Çok iyisin. Tut kanka. Ah lan. İnşallah bunu adam değildir bu arada. Geldi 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 geldi. Ah ya.
Canım yok, canım yok ya. Olsun, olsun, olsun. Süper.
<coughs>
Abi çok sardı lan bu el.
Yine aynı yer. Yine aynı yer. Aynen aynen aynen.
Nerede?
Ya elbisesiz kaldık değil mi?
Ee, bizden beraber bir kişi iniyor.
Sıkıntı yok. O vurduklarımızdan biridir de. Çatıya ineceğim. Çatıda loot vardı. Aynen aynen çatıya ineceğim ben.
Aynen.
Ama gerçi o yeni mi indiydi? Sonradan mı indi bilmiyorum ama. Çatıya inebilirsem eğer ki şayet. Ben inemedim çatıya. Yanına biri geldi. Çatıya biri geldi. La yapma ya.
Bırak abi.
Neredesin? Nerede?
Sen de mi düştün ya?
Nerede ya? Ya şuna bak Allah aşkına ya.